Ümraniye Bilişim'den herkese merhaba. Yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız sevgili dostlarım. Bugün elimizde Dell marka bir cihazımız var. Önceki cihazın modelini söyleyelim. Dell Latitude 5480 arkadaşlar. Bu cihazımızdaki sorun, cihaz sıvı teması alıyor ve sıvı temasından sonra cihazımız açılmıyor. Tetiğe basıyorum şuradan. Power tuşuna basıyorum. Bir tepki yok. Şimdi adaptörümüzü bağlayacağız arkadaşlar şuradan. Adaptörümüzü bağladık. Gene herhangi bir şekilde bir tepki yok arkadaşlar. Power tuşuna basıyorum. Yok. Işık falan yanmıyor arkadaşlar. Cihazımıza bakalım neler yapabileceğiz. Arka kapağımızı açalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arka kapağımız şöyle bayağı bir sıvı almış. Şimdi bakalım arkadaşlar, yüzeysel bir incelemede bulunalım. Cihazımız herhangi bir yere gitmiş mi diye. Şuraya baktığımız zaman da ufak tefek bir şeyler var. Tabi bunlar gözle kaçacak bir şey değil. Şurada oksitlenmiş bölümlerimiz var. Yani şuralara baktığım zaman arkadaşlar buralar temizlenmiş ve daha evvel büyük ihtimal başka bir yere gitmiş arkadaşlar. Şimdi klavye kısmımızı sökeceğiz. Evet. Klavyemizi çıkarttık. Ve şuraya baktığımız zaman arkadaşlar şu bölgelerde temizlenmiş gibi görünüyor ve klavyemizin arka kısmına baktığımız zaman da aynı şekilde sıvı temas klavye kısmından almış arkadaşlar. Evet, anakartımızı dışarıya alalım. Evet, buradan aldık. Evet arkadaşlar, cihazımızın anakartını dışarıya aldık ve anakartımızda ufak bir incelemelerde bulunduk arkadaşlar ve incelemelerin sonucunu sizinle de paylaşmak istiyoruz. Şimdi şuradaki intersil çipimiz var arkadaşlar. Buradaki intersil çipimizin görevi ise bizim bataryayı besliyor arkadaşlar. Şimdi bataryayı beslediği için de buradaki voltajların her biri bizim için çok önemli arkadaşlar. Yani buradaki dağıtımları yapan bölümler de var. Bizim diğer bölümlere giden hatlar da var. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Ve o yüzden de şunun etrafına baktığım zaman da şurada bir parlaklık görüyorum. Büyük ihtimal daha önceki arkadaşımız bunun ya bu çipi değiştirdi ya da bunun etrafındaki lehimleri tazelemiş olabilir. İkinci olarak arkadaşlar bizim şuradaki SMD filtre kondansatörlerimiz var. Bu filtre kondansatörlerimizin şöyle baktığımız zaman da şu tarafı biraz beyaz parlak, bu tarafı da siyah gözüküyor arkadaşlar. Bunun aynı şekilde ikisi de şunun gibi beyaz olması gerekiyor. Yani parlak olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu kondansatörlerimizin bu hale gelmesinin sebebi nedir? Hatta şurada da bir tanesini gördüm. Burada da aynı şekilde bir tane var. Şimdi bunların böyle olmasının sebebi nedir arkadaşlar? Şimdi bir cihazımız sıvı teması aldığı zaman da arkadaşımız Kendi çapında diyor ki kardeş bak ben bunun bataryasını çıkarttım, işte klavyesini çıkarttım, bilmem bunu güneşe bıraktım, yok fön makinesiyle bunu temizledim, işte klavye kısmına fön makinesini tuttum, kuruttum bilmem ne. Ondan sonra arkadaşlar bunu hani cihaz o zaman da görüntü veriyor ve cihazı arkadaşımız kullanmaya devam ediyor. Kullanmaya devam ettiği sürece de buradaki filtre kondansatörümüz etrafındaki sıvılar yavaş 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 oksidasyona devam ediyor. Bu tabi bir ay sürer, bir yıl sürer, onu bilemem. Hatta bir haftada bile patlayan oluyor. Bu devam eder arkadaşlar. Şimdi arkadaşımız sevinir tabi cihazı kurtardık diye ama bu tabi anakartına zarar vermeye devam eder ve anakarta zarar verdiği için de şöyle siyahlaşmaya devam eder arkadaşlar. Bu siyahlaşmalarda zaman içerisinde cihazımız buradaki kondansatörler kendi görevlerini yapamadığı için, filtre işlemini göremediği için arkadaşlar kendilerini patlatıyor ya da kısa devreye geçiriyor arkadaşlar. Bu da cihazın çalışmamasına neden oluyor. Ve gördüğünüz gibi cihaz zaten herhangi bir ışık yanmıyor, power almıyor, bilmem ne yapıyor. Bunun gibi bir sürü işlemler var. Tabii ki şimdi bu buradaki sorunumuz aynısı mı devam ediyor mu bilmiyorum. Ya çipten sıkıntı olabilir ya da bizim kondansatörlerimiz kısa devre olabilir. Bunları teker teker inceleyip tabii bakacağız. Üçüncü gözlemimiz ise arkadaşlar şuradaki Realtek çipimiz. Bu Realtek çipimizin görevi ise bizim şuradaki kart reader bölümünü kontrol ediyor. Bu çipimiz olsa da olmasa da cihazımız zaten çalışacaktır. Ama arkadaşımız bunun etrafında da böyle bir uğraşmış. Herhalde bunun etrafında da sıvı teması almış ya da bu bacaklar teker teker yerine oturtturmaya çalışmış arkadaşımız. Yani anladığımız kadarıyla arkadaşlar cihazımızın detaylı bir şekilde incelenmesi gerekiyor. Yani buradaki etiketler teker teker sökülecek ve detaylı bir şekilde mikroskop altında incelenmesi gerekecek arkadaşlar. Çünkü kurcalanmış olan cihazlarda genellikle arkadaşlar müşterimiz bize getirdiği zaman da bir önceki teknik servisin ne yaptığı ve nelerle uğraştığını biz maalesef bilemiyoruz. Çünkü hangi yere nasıl bir voltaj verdi, bilinçli olarak mı verdi, bilinçsiz olarak mı verdi, bunları detaylı bir şekilde incelemeden arkadaşlar maalesef bir sonuç söyleyemiyoruz. Onun için şimdi bu arkadaşımızın anakartını teker teker inceleyeceğiz. Yapabileceğimiz bir şey var mı? Ona inceleyeceğiz inşallah bakalım. Cihazı kurtarmaya çalışırız. Çünkü cihaz gayet güzel bir cihaz. Yani aşağı yukarı anakart almaya çalışırsanız şu anda zaten 4000-5000 lira civarında bir şeydir. Hatta daha da yüksek olabilir, bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar bu anakartı kurtarmaya çalışacağız. Bakalım kurtarabilecek miyiz? İncelemede bulunalım bakalım. Evet sevgili dostlar, şimdi cihazın üzerindeki sıkıntılı parçaları, işte o oksitlenmiş olan parçaları değiştirdik arkadaşlar. Şunlardan bir tanesi kısa devreydi ama hangisiydi hatırlamıyorum arkadaşlar. Bayağı bir karıştı. Yani bunlar kısa devre olmasa bile zaten değiştirecektim. Çünkü dediğim gibi şuradaki parlaklıkla şuradaki parlaklık aynı olmadığı sürece ben zaten o parçayı değiştiririm arkadaşlar.
Bu da şöyle olur. Hani bazıları diyebilir arkadaşlar, bunun lehimini tazelesen gene çalıştırabilirsiniz diye. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi bu cihazımızın, yani şuradaki kondansatörümüzün özelliği kaybolduğu sürece, yani kaybolduğu zaman, şuradaki özellik kaybolduğu zaman arkadaşlar, filtreleme özelliğini kaybederse arkadaşlar, ben bunu ne kadar sağlam görürsem göreyim, ben bunu değiştiririm arkadaşlar. Bunun masrafından da kaçınmam, şeyinden de kaçınmam. Hani üşenmem de. Dediğim gibi arkadaşlar, şuradaki etraftaki tüm filtre kondansatörleri değiştirdim ve şuradaki kondansatörümüzü de değiştirdim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi buradaki kısa devreyi kaldırdık ancak ve ancak cihazımız halen görüntü vermiyor. Yani görüntü vermiyor dediğim, cihaz halen start almıyor. Ancak start almadığı için de şuradaki intercell, şöyle bakayım, şöyle gösterebilecek miyim? Evet, intercell çipimize baktığımız zaman arkadaşlar, şuradaki bacakların tam olarak yerine oturmadığını gördüm arkadaşlar. Mikroskop altında tabii ki de. Şimdi bunun yerine oturtturdum. Ve oturtturduktan sonra cihazımız böyle amper çekmeye başladı. BIOS pili de üzerinde olmadığı için arkadaşlar direkt çalışmaya başlıyor. Çünkü BIOS pilini direkt sıfırlamış oluyor arkadaşlar. BIOS'unu direkt sıfırlamış oluyor. Ondan dolayı da cihazımız direkt start alıyor. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Cihazı bir toparlayacağım. Yani toparlayacağım derken böyle kabaca bir üzerine anakartı kasamıza yerleştireceğim ve yerleştirdikten sonra bakalım cihazımızdan görüntü alabilecek miyiz? Evet sevgili dostlarım, şimdi cihazın anakartını yerleştirdik yerine. Yerleştirdikten sonra şu bölümde bizim power tuşumuzu tabi takmayı unuttuk. Taktık. Şuradan da power'a basalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ışığımız yanıyor. Ve cihazımızın görüntüsü geldi arkadaşlar. Evet, adaptörümüz çakma diyor. Şurada da <laughs> söylüyor zaten. <laughs> Doğru, biz de çakma adaptör taktık. Genellikle bizim güç kaynağımızı kullandığımız için arkadaşlar çakma diyebilir, sıkıntı yok. Şimdi cihazımızı toparlayacağız. Detaylı testlerini yapacağız arkadaşlar. Ancak videomuzun fazla uzamaması için burada kesiyorum arkadaşlar. Kullanıcısına şimdilik hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve bir de bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.